Beşiktaş-Trabzonspor maçı öncesinde Trabzonspor'un da Monaco maçında yaptığı şovdan sonra kendi adına yer yer haklı Beşiktaş taraftarı.
Biz, biz ne dedik Trabzon maçı? İlk maçta dedik ki ben şuna inanıyorum dedim. Yani Beşiktaş şey Trabzonspor'un Monaco'dan üç tane gol yemesine şaşırıyorum dedim. Çünkü ben hala da aynı noktadayım ki onu dün akşam Trabzonspor gösterdi. Trabzonspor, evet Monaco şu anda yeni yapılanma içerisinde genç bir kadroya sahip. Belki üç yüz milyon dört yüz milyon eurolu takım ama ben Trabzonspor'un Monaco'dan daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum.
Yani Trabzonspor kendini aramasa öyle tabii.
Yani hem oyunsal olarak hem de hem oyunsal anlamında hem de oyuncu bazında baktığım zaman. Ki dün akşam da bunu Trabzonspor gösterdi. O yüzden zaten mesela şaşırdım Trabzon'un Monaco'da üç tane gol yemesine. Ama tabii bunda da şey de var. Maxi Gomez'in de o kırmızı kartı görmesi de takımın etkilenmesiyle de alakalı olan bir şey.
Ya mutlaka var parametreler ama dün akşamki Trabzonspor kırılmadı ve e, gerçekten şanslı bir goldü.
Tabii.
E, ilk gol ama ondan sonra onu e, günün sonunda daha büyük bir şansa e, çevirecek mental reaksiyonu gösterdi.
Tabii.
Yani Monaco'da belki üst üste aynı on birlerle çıkmasından dolayı yorgundu. Ben de zaten farklı açılardan, parametrelerden biraz yaklaşmaya çalıştım doksan dakikaya. Ama bunu çok iyi şansa çeviren, fiziksel ve mental açıdan çok iyi kendini hazırlamış. Kasımpaşa maçındaki puan kayıplarını da, çünkü bunların telafisi var, çok fazla kafaya takmamış. O maçı gerçekten yaşamış bir Trabzonspor. Özellikle maçın ikinci yarısında o ilk golden sonra ayağına gelen fırsatı tepmeyecek sertlikte ve o kırılganlıktan uzak ilk maça oranla bir Trabzonspor seyrettik. Şimdi tabii ister istemez Beşiktaş Trabzonspor maçında nasıl bir Trabzonspor izleyeceğiz onu merak ediyoruz. Çünkü işin tabii ki Beşiktaş kanadı önemli ama Trabzonspor kanadı da önemli. Şimdi Beşiktaş
Ben sabah saatlerinde bir şey yaptım. Bu program saatine kadar.
ne yaptı?
Ufak bir e, anket yaptım. E, üç yüz otuz kişi katılmış. yüzde yetmiş dokuz Beşiktaş, yüzde dokuz Trabzon, berabere yüzde on bir. Tabii üç dört tane de yorum yapanlar olmuş.
Taraflı bir anket olmuş biraz bence. <laughs> Peki Beşiktaş Trabzonspor maçı öncesinde her iki tarafa dair bazı ilginç notlar derledik. Onlarla biraz ilerleyelim. Ee, iki takım da Ali Şansalan'ın yönettiği dokuzar maçta altışar kez galip geldi. Beşiktaş Trabzonspor'la oynadığı son sekiz lig maçında e, bir kez kazanabildi. Beşiktaş bu sezon ligde yenen on golün yedi tanesini ikinci yarılarda yedi. Burası önemli. Trabzonspor'un son on beşteki performansı da, gol performansı da dikkat çekici çünkü. Özellikle deplasmanlarda. Trabzonspor bu sezon İstanbul ekipleriyle oynadığı dört maçta da gol yemedi. Trabzonspor Abdullah Avcı ile on üç İstanbul deplasmanında on kez güldü. Evet. Notlar bu şekilde. Ee, tabii ki bunlar zaman zaman gülümseten, zaman zaman maçlar oynandıktan sonra yeni halkalar ekleniyor. Ee, bazı istatistikler. Futbolda ne kadar yeri vardır, yoktur. Burası da tartışılır.
Ben Fenerbahçe, Beşiktaş-Fenerbahçe maçında çok iyi maç izleyeceğimizi söylemiştim.
Evet.
E, hatta biz burada Adana Demirspor maçını da Galatasaray Adana Demirspor maçı da güzel maç olacak dedik ama ikimiz de yanıldık burada. Biliyorsun yine <laughs> o yayının öncesi buradaydık.
Ya bu
O hafta.
Beşiktaş Fener maçından önce kadroları gördükten sonra ben kendi sosyal medya hesabıma yazdım yalnız.
<laughs> Ama ben bu sefer yine bu sefer çok güçlü iddia ediyorum.
Fazla gol beklemiyorum diye. Hı hı.
Ee, bu pazar günü e, inanılmaz bir Beşiktaş Trabzonspor maçı izleyeceğiz. Yani ya gol bekliyorum ama golden ziyade karşılıklı atakların olacağı, kıran kırana bir mücadelenin olacağı bir maç bekliyorum.
Çok mu gol bekliyorsun?
Ee, tabii Trabzonspor'un e, Monaco galibiyeti, zaferi, dört sıfırlık galibiyeti sonrası birazcık daha mental olarak yorgun olduğunu ve biraz daha yorgun geleceğini düşündüğüm için bir adım Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bu benim bir adım önde olduğunu düşünmem demek Beşiktaş'ın maçı e, kazanacağı anlamına gelmiyor. Benim kendi şahsi fikrim ama bu futbol, bu derbi bu. Artık Beşiktaş-Trabzon maçı da hani bir derbidir. E, en azından bir klasiktir. Dolayısıyla e, büyük bir maçtır. E, Trabzonspor da kazanabilir, Beşiktaş da kazanabilir. Maç berabere de bitebilir ama güzel bir maç izleyeceğimizi bu sefer çok çok güçlü bir şekilde iddia ediyorum. Eğer güzel bir maç izlemezsek bir daha da bir şey iddia etmeyeceğim zaten.
<laughs> Ya bu e, ikili rekabetin Beşiktaş'la Trabzonspor arasındaki maçların da gidişatı da tabii senin yaşın e, fazlası yeteceği için, benim de yeteceği için e, yok estağfurullah ama geçmişi bilmek lazım e, bir takım şeylerden.
Yaşlı mı diyorsun yani bize? Evet, evet.
You know what I mean diyorlar ya İngilizce'de, yani ne dediğimi tam olarak anlayabilecek insanlar e, gerekiyor bazı sohbetleri açma adına.
Evet. <laughs>
Bir dönem hatırlarsın, çok uzun bir dönem Beşiktaş'ın Trabzonspor'a karşı anormal bir üstünlüğü vardı. Ama son yıllarda tam tersi bir durum var. Tam tersi bir istikamete gitti. E, baktığın zaman yani son dönemde sekiz maçta sadece bir Beşiktaş galibiyeti var. Bir dönemin tam tersi. Biraz da Sayın Abdullah Avcı aslında Süper Lig'e geldiğinden beri hangi takım başında olursa olsun Beşiktaş'tan bir şekilde puanlar çalan, hesap bozan, hatta Beşiktaş'ın başındayken de <laughs> bunu bir şekilde, ironik şekilde yaşayan bir teknik adam.
Tamam. Ya bir de şey var mesela bizim gibi yaşı olanlar bir sürü bir sürü Trabzonspor Beşiktaş maçı hafızalarında vardı yani.
Bayağı başarılı oldu. Tabii.
Benim şimdi mesela bana bugün desen ki bana unutamadığın kaç tane maç var, ben sana ben üç dört tane sayabilirim. Bir tanesi o yerde yığıldıkları son dakikada kaçırılan İnönü Stadı'nda bir maç var.
Olcay Şahan. Ama o çok yakın.
Olcay Şahan.
Birazcık daha geriye git.
Yani beş sıfırlık maç var mesela Trabzon'da, benim de orada olduğum, Sinan Engin'in menajer olduğu.
Hami Mandıralı dönemlerine git mesela.
Yani e, orada bir Matias Asper çizgiden bir top çıkarttı maç bir sıfır iken.
Evet.
Tümer Metin dedi ki ya sen nesin kardeşim dedi. E, yani daha öncelere geldiğim zaman dediğin gibi yani mesela e, e, neydi o bir tane hocaları vardı. Yine Beşiktaş böyle iyi oynuyor geldi burada iki bir kazandı gitti Trabzonspor. Sadıkoğlu diyeceğim geliyor ya.
Ya anladım, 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 anladım.
Bir teknik direktörleri vardı ya. Mesela o, o dönemi hatırlarım. Ee, işte yani yok yok Sakıp Özberk değil ya.
Sakıp Özberk.
Ee, yine Trabzonlu o da.
Peki.
Akçaabatlı.
Ee, Ben ilk önce aklıma şey geliyor. otuz beş metre kurulan baraj ve Hami Mandıralı gelir <laughs> genellikle. O dönemlerde biraz daha kaldım ben.
Hami çok değişik bir adamdı ya.
Beşiktaş-Trabzon rekabetinde. Hatta Beşiktaş'ta da Trabzon'da çok önemli isimler vardı ama Beşiktaş-Trabzon rekabeti deyince bir o yedi birlik maç vardır.
Tabii.
Yani Nartayo'nun bile en iyi maçını oynadığı Oktay Derelioğlu'nun.
İnönü.
Bir de tabii Hami Mandıralı gerçeği vardı. O dönem Trabzon'dan çıkmak çok çok zordu. Yani o dönemin psikolojisi çok farklıydı futbolda.
Tabii canım, biz o muhabirlik zamanımda da yani o Trabzon Avni Aker Stadı, o sahanın yani oraya gitmek bile bir meseleydi mesela.
Çok farklıydı.
Yani o Trabzon Avni Aker'e o sokağın aralarından çıkmak filan girmek, yani o, o, o atmosferi yaşamak, etkilenmemek mümkün değildi.
Gitmek mesele, çıkmak mesele.
Tabii şimdi Akyazı'ya geçtiler. Yani nasıl biliyoruz ki biz Vodafone Park'ta eski İnönü'nün şeyi yok. Trabzon'da da Akyazı'ya geçince o eski Avni Aker'in havası yok.
Evet. Avni Aker başkaydı diyenlerdensin değil mi?
Avni Aker bambaşkaydı ya. Avni Aker e, Trabzonlular için bir yani mabet ya yani.
Mabet. Futbol mabet.
Futbol mabediydi yani. Nasıl İnönü Beşiktaş için öyleydi. Hala bugün sorsan, bana bile sorsan İnönü mü Vodafone Park mı? Evet. Görsel olarak Vodafone Park çok güzel olabilir ama İnönü bambaşkaydı.
Trabzonspor'da Abdullah Avcı'dan oyuncularına, vitesi artırdık, tam gaz devam. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, tarihi Monaco zaferi sonrası oyuncularına seslenirken, şampiyona yakışan mücadeleyi gösterdiniz. Hepinizi tebrik ediyorum, diyen Trabzonspor'un hocası, şimdi sırada Beşiktaş derbisi var. O maçı da kazanacağımızdan şüphem yok. Bu takım çok şey başaracak, ifadelerini kullandı. Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi'ndeki kırılma maçında Monaco'yu devirdi, ilk iki iddiasını güçlendirdi. Bordo Mavililer, Fransız rakibine bu sezonki en ağır mağlubiyetlerinden birini yaşatırken, dört sıfırlık skor sonrası Trabzonspor'un soyunma odasında büyük sevinç vardı. Oyuncularını tebrik eden teknik direktör Abdullah Avcı, şampiyona yakışan mücadeleyi gösterdiniz. Bir an olsun oyun disiplininden kopmadınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu takım çok şey başaracak. Daha gidecek çok yolumuz var, ilk hedef Beşiktaş derbisi. O maçı kazanacağımızdan şüphem yok. Size güveniyorum. İşi sıkı tutarak, devam edeceğiz, dedi. Hocaya armağan ettiler. Bordo Mavili oyuncular, alınan bu galibiyeti Abdullah Avcı'ya armağan ederken, maçtan üç saat önce tecrübeli teknik adamın sosyal medya hesabından paylaştığı mektubun, takımı ekstra motive ettiği öğrenildi. Avcı'nın çağrısına taraftarlar da kulak verirken, Akyazı'da doksan dakika boyunca inanılmaz bir destek vardı. Maçın ardından hem hocaya hem de futbolculara tezahüratlar yapıldı. Abdullah Avcı, İstanbul'da kolay kolay kaybetmiyor. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş ile deplasmanda karşılaşacak olan Trabzonspor'da, teknik direktör Abdullah Avcı'nın İstanbul takımlarına karşı deplasmanda aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çekiyor. on Kasım iki bin yirmide sözleşme imzaladığı Bordo Mavili takımı geçen sezon şampiyonluğa taşıyan Abdullah Avcı, görev süresi boyunca Spor Toto Süper Lig'de İstanbul takımlarıyla deplasmanda on üç kez karşılaştı.
Söz konusu karşılaşmalarda on galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet alan Trabzonspor, bu maçlarda yirmi gol atarken kalesinde ise on gol gördü. Karadeniz ekibi, Avcı döneminde, İstanbul takımları karşısında tek yenilgisini şampiyon tamamladığı geçen sezonun son haftasında Medipol Başakşehir'e karşı üç birlik sonuçla yaşadı. Beşiktaş'a yenilmedi. Trabzonspor, Abdullah Avcı döneminde ezeli rakibi Beşiktaş ile oynadığı maçları kaybetmedi. Deplasmanda oynadığı iki maçtan da galibiyetle ayrılan Avcı, sahadan iki birlik skorlarla ayrıldı. Trabzonspor, ligin ilk haftasında İstanbulspor'u Atatürk Olimpiyat Stadı'nda iki ila sıfır mağlup ederken Ümraniyespor'u da Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda bir sıfır yendi. İstanbul'da iki Süper Kupa. Trabzonspor, Avcı yönetiminde İstanbul'da iki Süper Kupa alma başarısı da gösterdi. Bordo Mavililer, yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir'de Medipol Başakşehir'i iki bir, otuz Temmuz iki bin yirmi iki'de de Demir Grup Sivasspor'u dört sıfır mağlup ederek Süper Kupayı müzesine getirdi. Beşiktaş ile Trabzonspor yüz otuz beşinci randevuda. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş ile Trabzonspor yarın İstanbul'da yapacakları maçla birlikte yüz otuz beşinci kez karşılaşacaklar. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş ile Trabzonspor Vodafone Park Stadyumunda karşılaşacak. Saat yirmide başlayacak olan karşılaşmayı Ali Şansalan yönetecek. Şansalan'ın yardımcılıklarını ise Süleyman Özay ve Mustafa Kürşat Filiz yapacak. Ligde siyah beyazlılar on sekiz puanla averajla ikinci sırada yer alırken, Bordo Mavililer ise on yedi puanla yedinci sırada yer alıyor. Bordo Mavililer sahadan galibiyetle ayrılması halinde puanını yirmiye çıkartacak ve rakibinin önüne geçecek. Beşiktaş ise taraftarı önünde oynayacağı maçta galibiyetle ayrılarak yoluna devam etmeyi planlıyor. Ezeli rekabet. Trabzonspor'un iki sıfırlık galibiyetiyle on bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte başlayan kırk dokuz yıllık rekabette, geride kalan yüz otuz dört resmi karşılaşmanın elli dördünü Beşiktaş, kırk yedisini Bordo Mavili ekip kazandı, otuz üç maçta ise taraflar birbirine üstünlük sağlayamadı. Siyah beyazlıların yüz seksen beş golüne, Bordo Mavililer yüz elli bir golle karşılık verdi. Ligde Beşiktaş önde. Beşiktaş ile Trabzonspor arasında ligde yapılan maçlarda galibiyet sayısında bir farkla siyah beyazlıların üstünlüğü bulunuyor. İki takım arasında geride kalan doksan sekiz lig maçında Beşiktaş otuz yedi, Trabzonspor otuz altı galibiyet aldı. yirmi beş karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş'ın yüz kırk golüne, Trabzonspor yüz on üç golle cevap verdi. İstanbul'daki maçlar. Beşiktaş, İstanbul'da yaptığı maçlarda rakibine büyük üstünlük kurdu. İki takım, İstanbul'da resmi ve özel olmak üzere altmış altı kez karşı karşıya geldi. Siyah beyazlılar otuz iki, Bordo Mavililer on beş kez sahadan galip ayrılırken, taraflar on dokuz maçta ise eşitliği bozamadı. İstanbul'da Beşiktaş yüz beş, Trabzonspor ise elli üç gol attı. iki bin on dört ila iki bin on beş sezonunda Beşiktaş, stadının yapım aşamasında olduğundan dolayı Trabzonspor'u Konya'da ağırladığı maçı üç sıfır kazanmıştı.
İki takım arasında geçtiğimiz sezon İstanbul'da oynanan maçı Trabzonspor iki bir kazanırken, Trabzon'da oynanan maç ise bir bir beraberlikle sonuçlandı. Trezeguet, on bire dönüyor. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, Monaco maçında hafif sakatlığı nedeniyle sonradan oyuna dahil ettiği Trezeguet'i Beşiktaş karşısında ilk on birde kullanmayı planlıyor. Trabzonspor da hafif sakatlığı nedeniyle Monaco maçında on birde görev alamayan Trezeguet, sonradan oyuna girip, şık bir gole imza atmıştı. Teknik direktör Abdullah Avcı, Mısırlı Yıldız'ı yarınki Beşiktaş deplasmanında yeniden on bire koyacak. Başarılı hücum oyuncusunun yanı sıra sağ bek Larsen'in de Hüseyin Türkmen'den formayı alması bekleniyor. En büyük kararsızlık sağ kanatta yaşanıyor. Djaniny'nin yanı sıra Abdülkadir Ömür ve Yusuf Yazıcı gibi alternatifler mevcut. Avcı, bugünkü son antrenmanda on bir ile ilgili kesin kararını verecek. Trabzonspor dört eksikle Beşiktaş derbisine çıkacak. Trabzonspor, Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. Bordo Mavililerde maç öncesi dört eksik bulunuyor. Öte yandan Hüseyin Türkmen'in durumu, maç günü belli olacak. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında pazar günü Beşiktaş'a konuk olacak. Vodafone Park'ta oynanacak ve saat yirmide başlayacak karşılaşmayı hakem Ali Şansal'ın yönetecek. Ligde dokuz hafta sonunda on yedi puanla yedinci sırada yer alan Bordo Mavililer, on sekiz puanı bulunan Beşiktaş karşısında kazanarak zirve yarışında kritik bir galibiyetle Trabzon'a dönmeyi hedefliyor. Hafta içinde UEFA Avrupa Ligi'nde Monaco karşısında dört sıfırlık galibiyetle moral bulan Karadeniz ekibi, ligde en son sahasındaki Kasımpaşa beraberliğini telafi etmek istiyor. Trabzonspor'da Dorukhan Toköz, Edin Visca, Bruno Peres ve Serkan Asan'ın sakatlıkları sürüyor. Monaco maçında Aşil tendonunda ağrı hissederek oyundan çıkan Hüseyin Türkmen'in durumu da yapılacak kontrollerden sonra netlik kazanacak. Bordo Mavililer, bugün kendi tesislerinde yapacağı antrenmanla hazırlıklarını tamamladıktan sonra saat on altıda uçakla İstanbul'a gidecek.